Merhaba arkadaşlar, ben Fantazi Oyun'dan Mustafa. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı war z serisi, war z ile Hayatta Kalma serisi. Hemen oyuna girdik. Şu an Ecos Compound taraflarındayız. Şuraya bir girelim. Burayı bir lootlayalım. Server'da da 6 kişi var. Şöyle yaklaşalım biraz daha. Zombi yok buralarda. O yerde bir tane zombi mi ne o? Evet, bir tane zombi var. Bir tane de karşımızda var. Şunu bir alalım hemen. Bir bağırma ya. Lan vurdu lan bir tane. Neyse, fazla önemli değil. Devam edelim arkadaşlar. Şunu kapatmayayım ben. İçeride zombi varsa duymasın bizi. Şöyle gidelim de. O ses nereden geldi lan? Şöyle gidelim. Yerde bir zombi daha var. Vallahi zombinin hışır hışır sesleri gelmeye devam ediyor. Ne yapıyorsa içeride. Artık kimi yediyse. İçeri girelim lan. O ne lan? Vay hayvan vay. İçeride bir tane var. Orada da bir tane var. Lan! Gördü beni. Gel lan buraya. Şerefsiz gel. Ya bu da geliyor. Oğlum sizle mi uğraşacağım ben? Hayatta kalmaya çalışıyorum ya. Geberin, üst üste çıkmış sapık herifler. Buraya çıkılmıyor mu ya? Aa, burada bir şey yok. Aa, burada bir şey buldum. Neymiş bu? Mini Science ve Cips. İyi, bunları yeriz. Ha, bir şey daha var. Çikolata. Aa, en sevdiğimden. Lan, ananı satayım. Oğlum korkuttum lan. Bir öl ya.
Üf, yine mi siz ya? Aa, bir şey var la burada. Maske. Tam geliyor. Maskeyi takalım hemen. Maske. Aa, su buldum. Aa, bunu da öldürdük. Abi su. İyi, bu suyla ben bayağı bir idare ederim. Böyle devam edelim. Şuralarda bir şey var mı? Aa, bir su daha buldum. Burada bir şey yok. Böyle. Aa, bir şey buldum lan. Sopa mı? Metal bat. Metal sopa. Şunu atsak mı ki ya? Atsam mı? Neyse dursun bu. Aa, bir sopa daha var burada. Onu da alsam mı ki ya? Neyse almayayım onu. Aa, bir şey silah lan. Vallahi silah. Mosin Nagant. İyi herhalde bu. Yine su ya. Su var. Başka ne var? Not var. Notta ne yazıyor? This guys. Lan İngilizce bilmiyorum ki ben. Su var. Çikolata var. Şimdi şöyle bir yere yatalım. Çikolataları yiyelim. Şu dursun, şu dursun. Bir de su içelim. Lan ne oluyor? Kim geliyor lan? Tamam, buradan gidelim arkadaşlar. Neredeyiz? Ecos Compound Smallville'e doğru gidelim. Şöyle atlarsak şuradan. Ne oluyor lan? Grup atmışlar bize. Bunların grubunu kabul edersek yerini mi öğreniyoruz acaba? Şöyle gideyim. Ne ya böyle nasıl çıkacağım ben buradan? Oo, clear bir de adam. Buradan çıkmam lazım lan. Bağırmayın oğlum, gece gece korkuyorum amına koyayım. Şuradan koşsam mı lan? Koşsam mı lan şuradan? İki tane de orada var. Lan beni görecek lan. Lan! Lan! Lan vallahi gördüm. Ananı satayım. Burada da var. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor mu lan hala? Aa, geliyor lan. Vallahi geliyor. Kaç. Silahımı alayım da. Burada adam mı var lan?
Aa, takip etmeyi bıraktılar mı ne? Oo, millet gruba giriyor ha. Gel la gel. Beynine beynine vururum ha. Pis karı. Diğer arkadaşlarımız neredeymiş? Biri Locust Camp'ta, biri Clearview, biri de Rocky Fort'ta. İyi, bize yakın değiller. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Oyunda sakın alttan size friend brand yazarlar. Yakınlara gitmeyin. Hemen vuruyorlar. Yani kendimden biliyorum, ben de vuruyorum. Çünkü kimseye güven olmuyor. Hemen elinizde yani bir, şu an elimde ne var? Mosin Nagant var. Bir Mosin Nagant için bile vuranlar var yani. Evet, Smallville'e yaklaşıyoruz. Smallville'de de kimse yok. Uf, yoruldum ya. Lanet olsun. Ne kadar yol ilerledim ya. Ta buradan buraya geldim. Evet. Smallville'e iyice yaklaştık. Şu eve girsem mi ya? Şu eve mi girsem? Burada çok zombi var arkadaşlar. O yüzden sessiz hareket etmemiz lazım. Şöyle. Şöyle. Lan. Lan gördüm ben ya. Lanet olsun. Hemen ne varmış burada? Mini Science, bunu alalım. Hadi be Shadow. Bunu da aldık. Şunu öldürelim. Ne oluyor ya? Lan iki tane geldi. Lan sıkıştım. En iyisi burada bölüme son vereyim arkadaşlar. Evet, bölüme son veriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi eğlenceler.